Spora iki bin on altıda başlayan ve antrenörü Enes Şirin hocamızla tanıştıktan sonra açık su ve yüzme branşlarında kariyerinde güzel bir ivme yakalayan yirmi yaşındaki Ardahanlı sporcumuz Musa Koçak'tan bahsedeceğim. Enes hocamdan sonra ulusal ve uluslararası birçok müsabakaya katıldım ve kendimi her gün yeni bir macerada bulmaya devam ediyorum diyen Musa'ya bırakıyorum şimdi sözün devamını.
iki bin on altı iki bin on yedi Türkiye Şampiyonlar Arası iki yüz serbest elli kelebek branşlarında final yüzerek dördüncü olarak bitirdim. iki bin on dokuzda Gölcük'te düzenlenen ulusal açık su yüzme yarışlarında Türkiye ikincisi olarak başarıyla tamamladım. Hedeflerim arasında hayal ettiğim ve bir gün gerçekleştireceğim parkurlar arasında Cebelitarık Boğaz geçişi, Manş Deniz geçişi olarak bu iki hedefim listemde. Bu hedefler için haftada dört gün çift antrenman, yüzme, üç gün kara antrenman olarak çalışmalarımı sürdürüyorum. Açık su organizasyonları gün geçtikçe sporcuları cezbediyor, dikkatleri üstüne çekiyor. Fakat ulaşabilirlik konusunda sıkıntılar var. Birçok yarış maliyeti sporcuları olarak çok düşündürüyor. Ticarethane olarak değil, spor kültürü olarak yansıtılması gerektiğini düşünüyorum.
Her sezon İstanbul Boğazı'nda yarıştığını ve altı buçuk kilometre elli yedi dakikada bitirdiğini anlatan genç sporcumuz ayrıca iki bin yirmi dörtte Aqua Master Bozburun Marmaris on kilometrede kendi yaş kategorisinde üçüncü olduğunu ve Fethiye Kelebekler Vadisi'nde altı kilometre bir parkuru geride bıraktığını da sözlerine ekledi. Sevgilerimle Oğulcan Öner.